Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Taner Yıldız, Akkuyu Nükleer Santrali'ne ilişkin yaklaşık 5-6 kilometrekarede biz 22 milyar dolarlık bir yatırımı gerçekleştireceğiz. Bu paranın hepsi buraya gelecek. Çok yoğun metrekare başı düşen yatırım miktarı, Türkiye'nin en yoğun yeri olacak Akkuyu diye konuştu.
Şimdi buradaki bu iş, bu temel atma bugün şu açıdan çok önemli. Somut ne yapılıyor dendi burada. Ya acaba somut bir şey yapılmayacak mı? Yine masa üzerinde mi çalışıyorsunuz? Hayır. Burada artık fiili olarak işler başlamıştır. Ve bundan sonra yaklaşık 7,5-8 milyar dolar civarında akredite olmuş, yine Türk şirketlerinin ihaleye girebileceği bir yapıdan bahsediyoruz.
Yıldız, Akkuyu Nükleer Deniz Yapıları İnşaatı temel atma töreninin ardından basın mensuplarının sorularını yanıtladı. Akkuyu Nükleer Santrali Hidroteknik Yapılar ihalesinin sonucunun sorulması üzerine ihaleler Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı tarafından değil, Akkuyu Nükleer AŞ tarafından yapılacak. Aynen liman ihalesi yapıldığı gibi diye konuştu.
Yapamadığınızı alamayacağız. O yüzden ben şimdi buradan sanayicilerimize de seslenmek istiyorum. Spekleri belli, ölçüleri belli, kalitesi belli. Burada son derece teknolojik ve dünyadaki en uç ürünleri yapabilecek yapı artık burada hazırdır.
Yıldız, ihalelere yalnızca Türk şirketlerinin katılması ve bunun önünü açacak düzenlerin yapılmasının Türkiye'deki mühendislik açısından da önemli olduğunu belirterek Akkuyu'nun liman inşaatında da önemli olduğuna işaret etti.
Biz karşılıklı üniversitelerimizin eğitimiyle beraber şunu hedefliyoruz. Teknoloji transferini ve know-how, bildiğimiz bilgiyi, aklı, bunların her birisini anonim halde kullanabilmemiz lazım.
Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Taner Yıldız konuşmasının devamında nükleer santralin yapı izinlerinin sorulması üzerine Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı legal bir kurumdur. Burada her aklına geldiği şekliyle bir iş yapılması söz konusu değil. Bu ülkenin kalkınmasına karşı çıkışla alakalı her yapının karşısındayız. Bize bir endişesi olan aktarsın. Yeşile alakalı olan, çevreyle alakalı olan, hava temizliğiyle depremsellikle alakalı olan ne varsa bize aktarılsın. Biz onları dikkate aldığımızı onlara anlatalım. Ama ben nükleer santrale karşı çıkarım diyorsa kusura bakmasınlar, biz işimize devam edeceğiz. Bu Türkiye'nin kalkınması, gelişmesiyle alakalı bir husustur diye konuştu.